Yaramazlık yok. Allah iyilik sağlık. Haberinizi içtik gördük. Muhtarım merhabalar. Allah razı olsun. Kardeşim dürüm var. Zahmet ettiniz arkadaşlar. Merhabalar. Allah razı olsun. Merhabalar. Elini böyle öpüyorsun bayramlarda. Öpüyor musun? Ama öptükten sonra bayram harçlığı istemeyi unutma. Tamam mı? Okula gidiyor muyuz? Kaçıncı sınıfa? Anaokuluna gidiyoruz. Kaç kardeşim var? İki kardeşim. Öteki senden büyük mü, küçük mü? Büyük. Ha, sen bunu al, sana da bunu verelim. Hadi bakalım, sana bunu verelim. Bir tane daha bebek varsa onu da kardeşine verelim. Tamam. Hadi bakalım, görüşürüz.
Oo, bu güzel kızımız var.
Bu inşallah.
Başkanım Kerem.
Hoş geldin. Selimin hatırın همه cemaat Üstad Selimin hatırın. Gel abi hayır olsun. Üstad Selimin hatırın همه. Cemaatime همه.
Cemaat başın inşallah.
Elhamdülillah. Gel Serçavim hatırın. Selim hatırın.
Merhabalar. İnşallah yani, ama tabii Aralık, Ocak, kış yaklaşıyor. Haliyle kış hazırlıklarımızı yapmalıyız. Hani kışı da mevsim çalışma yapalım demiştik. İlgi, alakanıza, ev sahipliğinize biz de her alanda karşılık verme, işte sıkıntıları çözme noktasında işte gayret gösteriyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Tabii o zaman ne söylediysek, hani sizin huzurunuzda ne söylediysek, basında, kamera kaydı da alınıyorsa sözümüz neyse o başkanım yani söz.
Ama burada vatandaşlar tabii biliyorsunuz kendi paralarıyla bir dönem terörden dolayı çok büyük bir mağduriyetler yaşadı. Buraya o zaman sadece buraya değil bölgenin geneline insanlar evini, barkını alıp çoluk çocuğun ancak buralara yerleştiler. O dönemde buraya kimi emeklisini, kimi emekli parasını, kimi şehitlik parasını, her şeyi, malı mülkü ne varsa buralara yatırdılar. Parayla aldık. Biz ölçerek aldık. Her metrekarenin parasını ödedik dediler. Mağduriyetlerini söyledi. Sağ olsun. Allah razı olsun devletimizden.
Öncelikle sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın riyaseti Bakan Bey'e söyledi. Sağ olsun Bakan Bey Sayın Valimize, Sayın Valim sizlere söyledi. Bizler de Sayın Müdürlerimize. Ondan sonra bunu bakanlıkta gittim söyledim. Tarım Müdürümüz sizlerin de büyük katkısıyla Tarım Müdürümüz burayı Mera Komisyonu toplamış. Bugünlerde imzadan çıkacağı söyleniyor. Şimdi sözü ona da bırakacağım.
Bakanımızın, bakanlığımızın, işte Sayın Valimizin talimatları da işte bu doğrultuda. Haliyle süreçle alakalı hukuki prosedür neyi gerektiriyorsa onun işte startını verdik, başlattık. Geçen geldiğimizde bunu zaten ifade etmiştik. Ama başkanımın ifade ettiği gibi burası işte mera olarak tapu kayıtlarında gözüküyor. Haliyle bu sorunun çözülebilmesi için mevzuat dahilinde belli adımların atılması gerekiyor. Sağ olsun işte İl Tarım Müdürlüğümüz, Tarım Müdürümüz, Mera Komisyonumuz gerekli incelemelerini, tutanaklarını işte tanzim ediyorlar. Sorunun çözümü noktasında gereken işte adımlar atılıyor.
Bizim Tarım Bakanlığı olarak önceliğimiz meraları korumak, tarım alanlarını korumak gerçekten. Yani ama burada geçmişte yaşanan terör olayları nedeniyle köyünü boşaltmak zorunda kalan insanlarımız bir şekilde buraya yerleşmiş. Burayı teknik ekiplerimizle incelemeye aldık. Gördüğümüz kadarıyla 20 yılı aşkın bir süredir buraya bir yerleşim söz konusu. Artı yapı izin belgeleri alan insanlar da var burada. Burayı tekrar yıkıp meraya dönüştürme imkanı görünmüyor maalesef. Bizim temel amacımız meralarımızı ve tarım alanlarımızı korumak. Bunu da bu kadar büyük bir kalabalığı bulmuşken sizden özellikle Tarım İl Müdürü olarak istirham ediyorum. Biz de Mera Komisyonumuzda değerlendirdik. Mera Komisyonu'nun kararını aldıktan sonra bunu bakanlığımıza ileteceğiz. Bakanlığımızdan gelen cevabı yazı doğrultusunda işlemleri başlatacağız. İnşallah sonuçları hayırlı olur.
Bölgenin veya işte bu büyüklükte bir alanın imar planının yapılması, yani ne kadar da maliyetine yapsalar bu işe emek veren mühendisler, teknik elemanlar, imar planı yapan haritacılar. Ben şunu demiyorum, eyvallah.
Allah razı olsun, o insanlar bize sahip çıkmasaydı yine biz ahırlarda kalıyorduk. Yer yoktu Yüksekova'da yerleşen. O kadar.
Eyvallah, haklısınız. Yani şu, o zamanki sıkıntıları bir daha yaşamayalım. Yani o zamanki sıkıntıları yeter ki bir daha yaşamayalım.
İşte onu biz de onu söylüyoruz. Allah razı olsun. Sahip çıktınız bize, yoksa yine biz perişeydik.
Eyvallah. Bu saatten sonra olabildiğince hızlı imar mevzuatı uyarınca işte tapular, arzalar hazineye, hazine üzerinden satışı, yani resmi mevzuat gereği yapılması gereken işlemler bunlar. Yapılması gereken adımlar neyse onları hani atmaya çalışıyoruz. O süreci inşallah hızlandırabildiğimiz kadarıyla hızlandıralım. Ha, vatandaşımıza da yük anlamında ki tercihimizi, takdirimizi hep vatandaşımızdan yana kullanalım. Eyvallah. Ama hani Hukuken izlenmesi gereken bir prosedür var. Yani
Kadar yatmıyor, ben o kadar rahatsız ediyorum ama ben vallahi utanıyorum. Ne yapayım, mecburum.
Mehmet amca zaten
Ama şu
inşallah, ama yol alıyoruz.
bitmiş.
Yani yol alıyoruz, mesafe alıyoruz.
Biliyorum da şimdiye kadar diyorum. Kalanı da bitirsinler biraz, biraz önce bu
Bir zaman önce tebligatlar geliyordu boşaltın diye. Şimdi imardan, işte okuldan, yoldan bahsediyoruz.
doğrudur.
Gibi.
Bu daha kış gelmeden bizim burada kurtarırsa bu vatandaşlar her birisi hamallıktan gelmiş, birisi bilmem inşaattan gelmiş, bilmem nereden gelmiş, perişan insanlar
Az kaldı Mehmet amca.
Tamam, uyuyun uyuyun, rahat rahat.
Rahat rahat uyuyun vallahi.
her ne tarafta kalıyor.
Uyumada sorun yok. Rahat rahat uyuyun.
Gördük, Allah razı olsun size.
Yani bundan sonrası şeye kalıyor.
Size sahip çıkmasanız gerçekten o bizim başımıza gelmişti zaten.
Eyvallah. Yani eyvallah.
Siz biliyorsunuz.
Zamanında yaşanan bir mağduriyet var. Zorunluluktan kaynaklı burada mecbur bir yapılaşma olmuş. İnsanlar evini yapmış.